Sivrisinek ısırığında kızım 3 yaşında, ben aynı şekilde ikimiz de bacağımızdan ayağım komple şişiyor. Çay ağacı yağı sürün. Sivrisinek soktuğu yere çay ağacı yağı sürün. Hemen geçer. Bir de limonu kesin yarısından, üstüne karanfil dizin veya tuz basın. Limonu kestikten sonra üstüne tuz koyun veya karanfil koyun. Sivrisinek yaklaşmaz. Ben de öyle yapıyorum. Yatmadan önce yarım limonu kestikten sonra üstüne karanfil diziyorum, 9-10 tane. Yatıyorum, rahat ediyorum. Ha, bizde çok özel bir ürün var. GRP savar, grip savar. Bunu da maskelere damlatıyoruz. Akciğeri temizlesin diye. Bunu mesela yatmadan önce bir bardak suyun içerisine 9-10 damla damlatır yatarsanız böyle. Bu eterik yağ, suyun içerisindeki eterik yağ yavaş yavaş uçar. Odaya sivrisinek girmez. Bu kadar kolay. 10 çeşit eterik yağ içerir. Bunun kokusu çam var, karanfil var, biberiye, nane, papatya vesaire vesaire. 10 çeşit bitki yağı var. Bu yağ ne yapıyor? Yavaş yavaş yatak odasının kokusunu değiştiriyor. Tiksiniyor güzel kokular, okaliptüs yağı vesaire vesaire. Çay ağacı yağı var. Yani o çok çeşitli yağlar var. Böylece sivrisinek o odaya girmez, girse bile kaçacak delik arar. Kaçar. Ha, yakaladınız sivrisineği. Ne yapıyorsunuz? Daha kalıcı bir çözüm. <laughs> Sivrisineği öldürdükten sonra komodinin arkasına veya yatağın arkasına bir yere yapıştırıyorsunuz ölü sivrisineği. <laughs> Onun yaymış olduğu frekans şudur. <clears throat> Kainatta her şeyin, canlı cansız, taş olsun, bitki olsun, insan, her şeyin bir enerji dalgası, frekans, yayılma dalgası var. Enerji dalgası. Buna aurası diyoruz. Ölü bir sineğin de aurası var. Yayıyor. Diyor ki ben burada öldürüldüm. Ey başka sinek gelirsen buraya girme, burada bu adam öldürüyor diyor. Yani mesaj gönderiyor. Aurası var. Ölüm. Burada ölüm var. Mesajı gidiyor. O sinek oraya girmiyor. <clears throat> Doktor Anatoli <laughs> bu da gitmiş annesinin yanına.
Bakmış ki kadın bahçede sümüklü böceklerle uğraşıyor. Zepse ekmiş oraya domates, biber, patlıcan vesaire vesaire bir sürü zepse ekmiş bahçesine. Annesi böyle sümüklü böceklerle uğraşıyor. Atıyor, topluyor falan filan. Dur demiş. Birkaç tane sümüklü böcek almış. Ezmiş. Sulandırmış. Bahçesindeki bitkileri püskürtmüş. Bir gün sonra hiçbir bahçesinde sümüklü böcek kalmamış. Ha, bahçesindeki haşere olanlar için de duyurulur. Bedava ve kalıcı çözüm. O koku gitti mi yağmur yağdığında azalır bu. O zaman bir daha yapacaksın. Toplayacaksın. Salyangozdu, sümüklü böcekti veyahut da örümcekti. İşte haşereydi. Her neyse. Öldür. Suyla karıştır. Püskürt. Onun yaymış olduğu aura oraya diğer böcekleri yaklaştırmaz. Çok basit, çok kalıcı bir çözüm. Ve bedava. Parasız.